İbn Haldun Üniversitesi Sosyoloji Bölümü Sosyoloji Günlerinin ikincisini düzenledi. Sempozyum Başakşehir yerleşkesinde yapıldı. Çeşitli lise ve üniversitelerden de etkinliğe katılım sağlandı.
Ben Sosyal Bilimler Lisesi'ndeyim, Mümtaz Turhan'da. Bu tarz etkinliklerin haberleri genelde gelir ve gruplarımızda, WhatsApp gruplarımızda, okulumuzun gruplarında bunlar zaten paylaşılır. Ben de aslında bir okulumun aracılığıyla görmüş oldum bunu.
Sempozyum İbn Haldun Üniversitesi Rektörü Atilla Arkan'ın açılış konuşmasıyla başladı.
Seçilen konu da son derece isabetli ve günümüz dünyasına yaşadığımız en temel sorunlardan bir tanesini ön plana çıkartıyor. Eşitsizlik. Eşitsizlik hiç şüphesiz kıtalar arasında da var, uluslar arasında da var, şehirler arasında da var ve mahalleler arasında da var.
Günümüz dünya düzeninde eşitsizlik, devlet, politika ve toplum teması altında eş zamanlı oturumlar gerçekleşti.
13 tane panelimiz var ve bu panellerde lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz farklı konularda göç, mülteciler, küreselleşme, popüler kültür, devlet, siyaset, sınırlar gibi birçok konuda yaşanan kriz ve dönüşüm meselelerini irdeliyorlar, tartışıyorlar. 55'e yakın sunum var. Bunların yanında müzik dinletimiz var. Belgeselci meşhur Ömer Beyoğlu'yla söyleşimiz var ve aynı zamanda ödüllerimiz var.
Profesör Doktor Alev Erkilet, sempozyumun öğrencileri akademik olarak aktifleştirmeyi amaçladığını belirtti.
Sosyoloji Günleri aslında çok eski bir geleneğin bizim üniversitemizdeki uygulaması olarak ifade edilebilir. Amacı aslında öğrencilerimizi bir araya getirmek ve onların katkılarını almak. Yani biz onlara bir şey vermekten çok onların akademiye katkılarına aracı olmaya gayret ediyoruz.
Sosyoloji Günleri lisans ve lisansüstü öğrenciler için önemli bir akademik deneyim oldu.
Bu süreçte sunum yapan özellikle lisans, sonrasında da lisansüstü öğrenciler hem bir bildiri sunma tecrübesini kazanıyorlar, hem akademik olarak kendilerine bir şey eklemiş oluyorlar, hem de sahada pratik olarak bir faaliyet gerçekleştirmiş oluyorlar.
3 gün boyunca devam eden sempozyumun bu yılki amacı devlet yönetiminde olanlarda ve toplumda farkındalık yaratmak ve bir tartışma ortamı oluşturmaktı. Sempozyumun her yıl düzenlenmesi planlanıyor.